Kartalkaya Kayak Merkezi'nde meydana gelen yangında hayatını kaybeden 76 vatandaşımıza Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevdiklerine sabır, 51 yaralı vatandaşımıza da acil şifalar diliyorum. Bir daha bu olayların yaşanmaması için işbirliği yapmak durumundayız. Burada herhangi bir siyasi görüş farkı önemli değil. Yerel yönetimler ve merkezi hükümet bir bütündür. Yapılan kamuoyu araştırmalarına göre halkın %79'u ülkede adaletin olmadığını düşünüyor. Yani adalete duyulan güven iyice sarsılmış durumda. Çok önemli bir konu. Devletin temeli adalettir. Ekonomi de halkın hayatını felç etti ve halkın %85'i şu anda ülkenin en önemli sorununun da ekonomi olduğunu düşünüyor. Halkımız bu geçim sıkıntısının, yoksulluğun sonucunda yerel yönetimlerden de taleplerini arttırmış durumdadır. Hem halkımızın talepleri hem de bu enflasyonist ortamda yerel yönetimlerin de gelirleri giderlerini karşılamıyor. İşte bu durumda da SGK, vergi borçları veya zaman zaman yatırımlar konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşıyorlar. Belediyeleri muhalefet, iktidar belediyesi diye ayıramazsınız. Kreşlerden huzurevlerine, engelli merkezlerinden sosyal projelere kadar, emeklilerden öğrencilere, yeni evlenenlere, yeni çocuk sahibi olanlara kadar her kesime hizmet ettiğini görüyorsunuz belediyelerin. Her türlü alanda faaliyet gösteriyoruz. Merkezi hükümetimizle de, merkezi hükümetin taşra temsilcileriyle de, mülki idareyle de her zaman işbirliğine açığız. Kıyı Ege Belediye Birliğimiz olarak belediyelerimizin sorunlarına veya ihtiyaçlarına yönelik çalışmalarımızı yapacağız.